Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Roblox çok iyi. Siz de yüklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Roblox'a giriyorsunuz. Bana göre en iyi şey IMS 2. Şu anda giriyorum. Gidiyorum şu anda arkadaşlar. Siz de bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olun. IMS 2'de çok güzel oyunlar var. Oyunlar demeyeyim de IMS 2 çok iyi bir oyun. Bu arada Instagram'ımı verebilirim. Instagram'ım Demoman. Demoman, diğer şeyleri bilmiyorum. Demoman bir şeydi. 5708 öyle bir şeydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar giriyorsunuz chat'e. Buradan Cal şerefsizler öldürme. Cal Suite diyorsunuz. Cal Suite. Cal Suite. Bakın böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Cal Suite. 21'i işaretliyorsunuz. Tabi siz başkalarını da işaretleyebilirsiniz. Uçuyoruz böyle. Gördüğünüz gibi kaskta böyle şeyler var. Şimdi size çok iyi şeyler göstereceğim. Burada maske diyorsunuz ya arkadaşlar. Bu maskeyi geri kapatın bence. En iyi şey kapatmak. Şimdi arkadaşlar şu yere ineyim de ben. Arkadaşlar buradan güç diyeceksiniz. Güç derseniz bu güçleri devre dışı bırakıyor ve içten bakıyorsunuz. Ama buradan power on yazarsanız geri geliyor gücünüz. Burada çıkar var zaten, çıkar ne demek biliyorsunuz. Çıkar da nasıl söylesem, robotun içinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Iron Man'in içinden çıkıyorsunuz. Şimdi uçalım, gidelim, adamı öldürelim birazcık. Roketimle yarışıyorum be. Böyle karizma var mı be?
SSC işim bitti. Tabii arkadaşlar ben telefondan oynadığım için çok iyi geliyor. Bilgisayarım da ta neyse. Arkadaşlar buradan vur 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 istediğin gibi. Aa, bunun içi boş. Adam çıkarmış atlamış. Demek ki. Biz de bir çıkar diyelim arkadaşlar, bekleyin. UMS2 çok iyi bir oyun arkadaşlar. Hepinizi tavsiye ediyorum. Tavsiye. Bu arada Enes Batur'dan daha iyiyim ben. Hatta Enes Batur'un kuzeni benim arkadaşlar. Enes Batur'un kuzeni benim arkadaşlar. Çıkar dedi. Bye bye. Kardeş. Üf, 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 üf. Karizmaya bak. Karizmaya bak be baba. Böyle karizma var mı baba? Arkadaşlar öldük. Öldürelim var ya ben neyse. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi doğu bakayım. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Bakın şimdi Cansu diyeyim hemen. Hop hop hop. Cansu dedim. Şimdi size tavsiye edeceğim şey şudur. Çıkar diyorsunuz ya. Yeniden Cansu diyeceksiniz. Bir dakika arkadaşlar. Cansu dedim ya. Geri geldim. Hatta buradan güvenli bir bölgeye gidin. Tabii ben buranın bu yerin kurucusu olduğum için UMS2'nin bana özel yerler var. O yerlere giremiyorlar arkadaşlar. Şimdi o özel yerlerimi hemen geçiyorum. Bu arada o özel yerleri hiç kimseyle paylaşmam. Yani siz videoda göreceksiniz ama sizde öyle bir şey yok. Sizde özel bir şey yok yani. Özel bir konum var yani. Gidelim gidelim gidelim, buradaydı en son. Burası, evet. Hemen şuradan gidelim. Git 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 git, hadi gideceğim. Aha da burası arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ama burası, ben burayı açtım. Herkese özgür şu anda. Herkese özgür. İstediğiniz gibi girebilirsiniz. Arkadaşlar burada Control Suite diyorsunuz.
Connect Suite diyorsunuz. Sonra buna geçiyorsunuz. Bak siz buradasınız. Ve çok yavaş yürüyor ayrıca. Baksana. Hız sıfır. Ama birazcık hızlı var. Şuna bakın. Bakın şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu binaya gidelim de. Hop. Böyle inelim binadan. Bakın arkadaşlar. Maskeyi çıkartıyorum. Bomboş. Kimse yok. Adam vuracağım. Vurdum ya. Bir de hiç hasar almıyorum. Hiç. Siz düşünün yani. Bakın arkadaşlar bana roket yollasınlar bir tane. Bana roket yolla kardeşim. Bakın arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Ama yumruk yemeyin. Yumruk yerseniz ölüyorsunuz. Karakter ölüyor. Ben öyle bir şey yaptım da çok saçma bir şey yapmışım. O özelliği kaldıracağım. Arkadaşlar benim yerime buldular galiba. Ben can suyu diyorum. Can suyu dediğinizde de geri geliyorsunuz. Şeyinize. Buraya. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bakın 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 ne güzel yapmışım değil mi şöyle? Aha arkadaşlar işaret 21'i yaparsanız uzaya çıkın böyle. Gidin gidin gidin. Gidin iyice yukarı. Bayağı bir gidin ama. Gidin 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 gidin. Ha. Arkadaşlar bakın gece değil de şu anda bakın dünya var burada. Ay gece oldu. Bakın arkadaşlar 1000'e ulaşırsam gücüm bitiyor. Bakın gördünüz mü? Bu güç içinde söylemiştim. Power on diyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar bug buldum. Bug yaptım ben kendime. Hop. Bakın uzaya geldim. Hop. İndim. Uzaya geldim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bununla yere çakılırsanız ne olur? Büyük ihtimal ölürsünüz. Evet ölüyorsunuz. Bakın anam böyle iniyor. Ne kadar gerçekçi değil mi? Arkadaşlar size bir çılgınlık yapacağım. Bekleyin şimdi.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba basi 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 du du du. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba bas. Arkadaşlar, bakın şimdi can suyu diyeceğim. Sweets. Tamam. Haydi geldi arkadaşlar. Oo, şimdi inme vakti. Yere çakılacağım ve öleceğim. Kesin. Öleceğim. Hayır, ölmek istemiyorum. Yükseklikten asla korkmuyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay.